Maydanoz da ye efendi. Hem kemiklere iyi gelir hem de kalbe.
Yerim Cemile Hatun. Ver yumurtanı soyayım.
Dede, sence anneanneyle evlenince ben nerede kalacağım? Odada iki yatak var.
Dedem benim eve taşınır gari. Anneannesinin kuzusu.
Dede gitme ya. Anneanne buraya gelsin.
Uzak değil ki. Kaçta olacağım tam. Hem ablam benim odama gelir, sen de annenin odasına ha?
O zaman alır. Anneanne, sen nasıl gelinlik giyeceksin? Sığmazsın ki.
Ay, tövbe estağfurullah. Kocamış kadın gelinlik giyer mi hiç?
Yüzüğünüz de yok zaten.
Aa, doğru söylüyor. Yüzükleri ne zaman alalım Cemile Hanım?
Ay çok tatlısınız vallahi ya. Allah nazarlardan korusun.
Sağ olasın Cemile Hatun.
Afiyet olsun.
Nikah için başvuralım mı hemen Cemile Hatun? Ömür aşağı doğru iniyor. Sayılı yıllarımız, günlerimiz ne kadar kaldı belli değil.
Rabbim biraz daha müsaade eder de bizim de yüzümüzü şu ahir ömrümüzde güldürür inşallah efendi.
İnşallah Cemile Hatun. Ee, şey, sen oğluna haber vereceksin değil mi?
Vereceğim elbet. Ama önce bir ablamla konuşayım. Şu Deniz'i isteme olayından beri hala küs bana. İstemeye geleceğiniz zaman telefon açtı. Bir şey diyemeden yüzüme kapattı. Bir gidip gönlünü alayım.
Tabii tabii. Oğlun evlenmemize karşı çıkmaz inşallah.
Neden çıksın ki? Orada tek başınasın. Aklım sende kalıyor diye üzülüyordu.
Şu gülüşün bir ömre bedel hatun.
Canım efendim benim. Şöyle bir gelsen, koltuğa kurulsan paşalar gibi. Ben de kendi ellerimle hizmet etsem sana.
Yok öyle hizmet etme filan. Anca beraber kanca beraber. Yaşam yoldaşı olacağız birbirimize her şeyde.
Ne güzel söyledin.
Ah, Allah senin gibi bir eş cemi cümleye nasip etsin inşallah efendi. Bir tane ama bak şekerim var, sonra dokunur.
Ne oldu Cemile teyze ya? Niye ağlıyorsun?
Mehmet Efendi evde mi?
Ne oldu Cemile Hanım?
Ay efendi sorma.
Gel gel gir içeri.
Buyur Cemile teyze. O oldu o zaman, ben mutfaktayım, siz rahat rahat konuşun.
Gel şöyle otur da anlat. Anlat bakalım.
Ablamdan geliyor.
Evet.
Demediğini bırakmadı bana. Ne azgınlığım kaldı. Tövbe tövbe. Ne tımarhaneliği. Eğer evleneceksem bir daha onun yüzüne bakmayaymışım. <laughs> Ne cenazeme gel dedi. Ah, ne de senin cenazene gelirim dedi.
Çok ayıp etmiş. Yazık. Sen ne düşünüyorsun Cemile Hatun? Bak istemiyorsan vazgeçtiysen söyle. Senin bir damla gözyaşına dayanamam ben.
Ah benim canım efendim. Ama inadına evleneceğim seninle. Benim kırk yıllık rahmetliden görmediğim, senden gördüğüm insanlığı, merhameti, efendiliği, şefkati.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.